Aa, ne kadar küçük bir porsiyon Hubba Bubba var. <gasps> Ama bende ortalama bir porsiyon var. Vay canına. Vay be, bu dünyanın en büyük nane jölesi porsiyonu. Evet, gördünüz mü? Ah, bu ne? Evet, aynen öyle. Bende en küçük porsiyon var ama ben başlayacağım. Ne kadar lezzetli bir sakız. Ve bu arada baloncuk da şişirebilirim. Harika. Vah, ne var ya bunda? Şimdi ben olacağım. Hadi bakalım. Dur. Aha, ben sırada olabilir miyim lütfen? Of.
Okay.
Tamam, hadi sen ol. Teşekkürler Kenny.
Yummy.
Tamamdır, tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli.
Yummy.
Vay canına, ne kadar soğuk oldu. Sanırım yeni süper gücüm var. Buzlu nefes. Harika ama burası çok soğuyor. Hey, kurtarın, soğuktan ölüyorum. Hareket edemiyorum. Sanırım biraz abartmışım. Kusura bakmayın millet. Bu peynirli noodle çok küçük. Vay canına, işte daha şanslı. Aynen öyle. Çok mutluyum. Vay canına. Mutluluğuma inanamıyorum. Oy. Aa, noodle yiyecek mi? Bilmiyorum. Hadi sen başla. Tamam, öyle olsun. Ah, ne kadar mis kokulu çubuklarla yiyeceğim. Tam gereken gibi. Ne? Neden çıkaramıyorum? Ah, neyse, böyle çubuksuz yiyeceğim. Nefis. Oo kızlar, öyle bir rüya gördüm ki. Vay be, bu rüya değilmiş. Gerçekten dev noodle oldum, gördünüz mü? Sakin ol. Ah, neyse, tadını çıkaracaksın sonra. Şimdi ise benim sıram. Tadına bakalım. Vay be, bunun bu kadar lezzetli olmasını hiç beklemiyordum. Çok havalı. O ketçapa ne dersin? Onsuz daha lezzetli. Bu noodle'ın inanılmaz peynirli tadı var. Onu mahvetmek istemiyorum.
Ah, nasıl oldu yani? Bu kadar mı? Sırada kim var? Şimdi ben, oley! Hadi ama kızlar. Çok mutluyum. Dans etmek istiyorum. Aa, Ashley'in yerinde olsam böyle peynirli tatlı yetinmem. Ketçap da eklerim. Evet, çok lezzetli. Oh, hep böyle bir şey hayal ediyordum. Bu arada basit bir çatalım değil. Bunu süper hızlı bir şekilde sarabilen bir aletim var. Asıl mesele onu ağzına koymak için yetişmelisiniz ve ikinci elim yardımcı olacak. Vay, çok mutluyum. Sanırım tüm hayatım boyunca yemek yememiştim çünkü bunu istiyordum. Vay, nefis. Sanırım Kenny delirmiş. Aynen öyle. Bu eşsizdi. Oh, nasıl ama? Yeni başlamıştım. Oh, nasıl bitirdim böyle? Kızlar, affedersiniz, çok komiksiniz. Çok dalmışım. Bu arada bu benim, bana verebilirsin. Oh, ama sorun olmaz değil mi? Bitireceğim porsiyonumu. Ya çok kaba. <laughs> Ne komik bir şişe. Aynen öyle ama jelibonlar yapılmış. Çok ilginç. Vay canına, bu inanılmaz bir şey. Ne kadar şanslıyım. Oo, ama benimki çok küçük kola. Küçücük yani. Ah, neyse, hiçbir şeyden daha iyi. Ne kadar havalı. Ah, bunun tadını çıkaracağım. Ah evet. Hey Ashley, dokunma. Benim lokmam. Neyse, benim kendi kolam var ve orta boyutta. Bu arada onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Öncelikle jelibonu böyle ikiye keseceğim. Ve sonra ise onları da böyle keseceğim. Küçük kareler yaptım. Çok havalı değil mi? Tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetli. İlk kez böyle kola tadında jelibon yiyorum. Çok lezzetli. Hey Kenny, sen ne yapıyorsun? Ah, tamam anladım. Vay! İşte hak ettiğin de bu. Ne kadar lezzetli. Ah, bu jelibon inanılmaz, resmen parmaklarını yersin. Ah, süper mega lezzetli.
Havalı. Aa, sonunda ben kendi kolamı deneyebileceğim. Bununla başlayacağım. Ah evet, ne kadar lezzetli. Pekala arkadaşım, hadi etiketi çıkaralım. Vay be, ne kadar eğlenceli, böyle sallanıyor. Harika bir fikrim var. Böyle kolanı bardağın içine koyacağım. Ah, bu çok zormuş aslında. Ama neyse, şimdi saç kurutma makinesiyle onu eriteceğim. Ah evet. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ah, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına. Sanırım çok lezzetli oldu. Devam edelim. Yani dürüst olmak gerekirse daha hızlı olacağını sanmıştım ama eminim ki değer. Hazır. Vay canına. Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne oldu acaba? Vay be, çok ağır. Aa, evet, haklıymışım. Çok daha lezzetli oldu. Biz de istiyoruz. Sakin ol millet. Of ya, olmadı. Vay be Roxy, ne yaptın? Evet, harikaydı çocuklar. Hayır, hayal bile etmeyin. Of ya, yine vermedi. Bu gördüğüm en küçük patlayan şeker. Ama bende ortalama şeker var ve onlara bayılırım. Vay canına. En büyük porsiyonu aldım. Evet, bu havalı olacak. Ashley, hadi sen ol. Ah, tamam. Bakalım bundan ne çıkacak. Hah, mavi havai fişeklere ne dersiniz? Of, bitti işte. Ay, ama acıttı. Tamamdır. Tadına bakalım bu patlayan şeker. Baksanıza, sanırım havai fişekler başlıyor. Havalıydı, hoşuma gitti. Acaba tüm paketi ağzıma böyle dökersem ne olur? Tamamdır. Hazır olun. Şimdi başlayacak.
Aa, sanırım kontrolüm etkisinden çıkıyor. Aa! Hayır, olamaz. Aa! Tüm patlayan şeker masaya düştü. Olamaz. Kendini kurtar. Anneciğim, çok bir sürü havai fişek var. Aa, herkes iyi mi? Of ya, ne yaptık? Çok küçük ya. Üzüldüm. Küçücük. Baksana Molly. Bende ne kadar büyük var. Ne var? Vay canına. Aynen öyle. Baksanıza, <laughs> bu ne böyle, cidden mi küçücük bir şey? <laughs> Çok komiksin. Hiç de komik değil. Neyse, bence bu da lezzetli olacak. Çok iyi. Hadi hadi, çok komiksin. Buna baksana, küçücük. <laughs> Ay, ne kadar tatlısın. Hadi bırak oynayayım ben de. Yeter dedim. Yeter. Aa, tamam tamam, bırak. Ah, delirmiş ya. Ah, parmağım. Aa, lollipopum gel buraya. Ne kadar lezzetlisin. Ama dişlerimi kıracağım. Of ya. Biliyorum, onu kıracağım. İşte böyle. Paramparça olacak. Tamamdır. Şimdi ise yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Nefis. Pekala. Ben bitirdim. Hadi başla. Aa, pekala, onunla ne yapacağım? Çekiç mi? Hayır, ihtiyacım yok. Balyoz tam gereken. Al bakalım. Sana ne kadar çaba sarf etmem gerekiyor ya. Ah, kocaman. Hadi paramparça ol. Biraz daha kaldı ve son darbe. Oh, yoruldum. Şimdi yiyebiliriz kızlar, hadi. Nefis. Çok lezzetli bir lollipop. Aynen öyle, çok iyi. Ah, ne kadar sevimli bir balık. Baksanıza. Aa, vay be. Gerçekten kocaman köpek balığım var. Aynen öyle. Aman tanrım. Baksanıza, çok eğlenceli görünüyor. Benim kocaman köpek balığım var. Kızlar, ilk ben başlıyorum. Hadi tamam. Şimdi tadına bakacağım. Lezzetli.
Leziz ama yeterli değildi. Peki sen başla. Aynen öyle. Peki onu nasıl ısıracağım? Bu ne böyle? Hiç ısıramıyorum. Seninle ne yapmalıyım? Olmuyor. Bana yardım eder misin? Onu yırtalım. Hadi çek. Tamamdır, biraz daha. Aa! Aman tanrım, umarım iyidir. Ama kuyruğu bana kaldı. Ne kadar da lezzetli oldu. Ay. Aa, kafam, bu ne böyle? Ah, bu benim mi şimdi? Aa, ne var? Aslında o benim. Onu buraya ver. Sen kendinkini yedin artık. Of ya. Hadi sen de başla. Tamamdır. Evet, gerçekten çok sert. Ama şimdi ben onu paramparça yapacağım. Hadi başlayalım. Ne kadar korkunç. Ben süper bir ninjayım. Ve keskin baltalarım var. Onu parçalara ayırıyor. İşte şimdi mükemmel oldu. Baksanıza ne kadar tatlı dilimler. Şimdi ise tüm parçaları direkt ağzıma gönderiyorum. Gerçek bir ninja gibi davranıyorum. Hadi yakalayalım. Ha? İlk tanesi yakalandı. Şimdi hepsini yakalayacağım. Vay canına, ne kadar akıllıca oldu. Aferin. Teşekkürler kızlar. Ben harikayım. Küçük ama çok acı. Oh, orada daha fazlası var. Bu ne böyle? Acı mı? Olamaz. Evet, ben gerçekten bunu yemeli miyim? Bu çok fazla ama korkuyorum. Ah Chloe, önce sen başla. Ben mi? Hayır ama istemiyorum. Ah. Aman tanrım, bunu nasıl yiyeceğim? Aa, bu çok acı. Hissediyorum. Ah, berbattı kızlar. Şimdi sen. Hayır ama istemiyorum. Bekle. Yangından korunmalıyım. Hadi. Aynen öyle. Doğru bir seçim. Bunu yemeye hazırım. Tamam. Deneyelim.
Aa, felaket, ne kadar acı bir şey. Aa, su gerekiyor. Aa, teşekkürler. Böylesi daha iyi. Şimdi senin sıran. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben başlıyorum. Ben güçlüyüm. Aa, Chloe, bu kadar önceden mi? Yapma. Aa, ne var? Yani tamam. Pekala, hadi devam edelim. Hadi dur. Yapma şunu dedim. Önceden gerek yok, tamam mı? Bekliyorum, tamam. Aslında lezzetliymiş. Ama acıyı hissetmeye başlıyorum. Ah, ve çok yoruldum. Aman tanrım, başlıyor. Yanacağım, su gerekiyor. Pekala, bekliyorum. Hayır, bekleme artık, suya ihtiyacım var. Aa! <laughs> Ejderha resmen nasıl da yanıyor. Belki yardım etmeliyiz. Ya daha erken. Yanıyorum gerçekten. Aa, bitti mi? Ama şimdi geç oldu. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarız. Aferin, aferin. Çok iyisin. Gerçekten herkesi kurtardım. Aa, bu çok küçük ama. Görünüşe göre ben bir şey yapamam bununla. Vay be. Baksanıza, bu çok güzel değil mi? Ne? Bende dev bir sakız var ve hepsi benim. Chloe, hadi sen başla. Ye artık bu küçücük minicik sakızı. Peki ya gülmeyin. Küçük ama lezzetli eminim. Hadi onu çıkaralım oradan. Aa, çok tatlı bir şey, baksanıza. Çiğniyorum. Baksanıza şimdi baloncuk çıkacak. Şişirdim. Gördünüz mü? Aa, baloncuk mu? Göremiyorum. Ah, bekle bir saniye. Al, büyüteçten bak. Aa, gördüm şimdi. <laughs> Büyüteçle küçücük bir şey ya. <laughs> Çok komikti. Tamam neyse. Şimdi ben sana baloncuk neymiş göstereceğim. Leziz şey. Hadi çiğneyelim. Ve işte baloncuk şişiriyorum. Bak, işte bu baloncuk, öğren. Aa, evet, kocamanmış. Ne var Diana? İkiniz de bakın. Ne yapacağımı şimdi. Vay canına, ne kadar kocaman bir sakız. Evet, onu ısıracağım böyle. Çok çok lezzetli ve bir sürü.
Ah leziz, çok yumuşak bir sakız. Baksanıza. Ah, bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Çok tatlı ve çok eğlenceli. Ve şimdi onu böyle saracağım. Ve sarma şeklinde yiyeceğim. Çok eğlenceli bence. İnanılmaz bir şeydi. Ve son parçayı yedikten sonra tabii ki baloncuğu şişirebiliriz. Baksanıza şuna. Oo, çok büyük bir balon. Bu güvenli değil. Vay be, Bella'da ne var böyle? Görünüşe göre bu jelibon küçük kola. Ne güzel. Peki ya diğerlerinde ne var? Bu ortalama sakızlı kola görüyorum. Jill çok şanslısın ama Tyra'dan daha büyük değil sen de. Çünkü onda kocaman jelibon kola şişesi var. Bella baksana şuna. Tamam, sorun değil. Bende de jelibonlu kola var. Ama bende kocaman. Kızlar belki de jelibonla ölçmeniz yeterli olur. Ay, tam Jill'in üzerine düştü. Pardon Jill, bilerek yapmadım. Bir saniye, işte kopardım. Hadi jelibon tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Şimdi sıra bende bence. Tabağa ihtiyacım var. Üzerine jelibonu koyacağım ve keseceğim. Çatal bıçak aldık. İşte böyle. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamamdır, tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Çok hoşuma gitti. Vay be, sanırım Jill'e nasıl şaka yapacağımı buldum. Onun jelibonunu alacağım ve ona gerçek bir şişe kola koyacağım. Ham ham ham. Ne kadar lezzetli. Biraz daha istiyorum. Ah, bu ne böyle? Ne oldu? Neden soyuldum? Sırılsıklamım. Jill, Tyra'dan bir şakaydı. Bella bunu yapmadı. Ama Tyra bu süre zarfında tüm jelibonu yedi. Hadi ama komikti. Tamamdır, şimdi ben kolamı deneyeceğim. Tadına bakalım. Ay, neden böyle bakıyorsunuz? Durun. Benim jelibonumu almak istiyor musunuz? <laughs> Çok komikler, hipnotize oldular. Ay, parmağım neden ısırdın? Çok acıttı. Vay be, ne kadar da atladılar jelibonun üzerine. Delireceğim resmen. Hayır, bu benim jelibonumu vermeyeceğim. Bize ver hadi. Ah, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. İnanamıyorum. Çok lezzetli jelibon.
Aa, evet, çok havalı. Duramıyorum resmen. Bana kalan bu mu? Anneciğim, onlardan korkuyorum. Vahşiler resmen. Bu lezzetliydi. Hadi devam edelim. Hepsini bitirmeliyiz. Son lokmasına kadar. Nefis. Ben de jelibona bayılırım. Ne kadar çok yersen o kadar daha havalı. Korkunç görünüyor. Tayra, hala jelibonu yemedin mi? O zaman onunla vedalaşman gerekecek. Kızlar onu yırtacak resmen. Sanki aç kaplanlarla kafeste gibiyim. Bu jelibonun yerinde olmak istemezdim. Vay be, ne kadar küçük bir noodle porsiyonu. Bu çok tatlı görünüyor. Ve peynirli. Ve bu arada Bella'da orta porsiyon var. Ve Jill'de kocaman bir porsiyon var. Bunun hepsini nasıl yiyeceksin? Çok şanslıyım. Vay be, benimle paylaşır mısın? Anladım, yapmayacaksın. Aç gözlü olduğunu biliyordum. Ama ben kendi noodle'ımın tadına bakacağım. Ben de bunun için küçük çubuklar bile var. Pekala, çıkaralım ve tadına bakalım. Leziz. Durun. Neden onu koparamıyorum? Anlamadım Jill, yardım et. Hadi hadi. Hadi biraz daha çekiyorum. Ve biraz daha. Oh, yoruldum. Aa, bu peynirli noodle çok lezzetli. Çok havalı. Buraya ver. Bu çok havalıydı. Ben bitirdim. Bu da neydi böyle Tayra? Biraz daha dikkatli olmalıydın. Sorun değil, neyse. Şimdi sıra bende. Gerçekten de bu noodle'ın tadına bakmak istiyorum. Aa, noodle doğrudan burnuma geldi. Ay, ne kadar iğrenç Bella. Bu da ne böyle, sümük mü? Şimdi kusacağım. Ay, ne kadar iğrenç. Aa, buna dokunamayacağım. Aa, neyse, ben tadına bakacağım. Devam edelim. Bu kesinlikle lezzetli olacak. Çok iştah açıcı görünüyor. Vay be, çok havalı. Evet, bundan daha lezzetli ne olabilir ki? Of, çok iştah açıcı yiyor. Ben de istiyorum. Büyük porsiyonumun tadına bakma zamanı geldi bence. Vay be. Olamaz. Düşürdüm. Tamam, bir kez daha. Aa, hayır, her şey düşüyor. Kesinlikle yanlış bir şey yapıyorum. Ama bir fikrim var.
Şimdi çatalı matkabın üzerine takalım ve şimdi hızlıca çatalın üzerine yalayacağım. Vay be. Oh hayır, bu çok güçlü. Bir şeyler yanlış gitti. Oh, sanırım planım işe yaramadı. Başka bir fikrim var. Bir projeye ihtiyacım var. Aa, bir fikrim var. Evet buldum. Böyle de yazacağım. Tadam, baksanıza. Gerçekten buraya kaydırak koyacağım. Bence dahice bir fikir. Bu beni besleyecek bir robot olacak. Burada da robot kolu. Alkışlar bana. Şimdi ise tadına bakalım. Baksanıza nasıl çalışıyor. Noodle'ı böyle kaydırağa koyuyor. Ben de sonra onu yakalayacağım. Evet, tam gereken çalışıyor. Vay canına. Gerçekten de havalı bir buluş. Dahisin resmen. Bir daha. Ne kadar ilginç. Vay canına, robot tüm kızları besledi resmen. Ben de tadına bakacağım. Teşekkürler Jill. Robot sen de teşekkürler. Vay be, ne kadar ufaklık. Bu küçük bir şişe Hubba Bubba tadında jöle. Ve başka ne var? Onda daha kocaman bir Skittles'la. Vay be. Bella Mentos'lu kocaman bir şişe jöle aldı. Kesinlikle tazeleyici olacak. Ama Jill başlıyor. Tamamdır, sorun değil. Hadi tadına bakalım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Leziz. Anladım, ben baloncuk birleştirebilirim. Ay, bir şeyler yanlış gitti. Çok garip bir balon. Aa, bir fikrim var. Bir saniye. Ve küçük bir şişme köpek yaptım. Harika. Çok tatlı değil mi? Vay be, gerçekten de öyle. Bir bakayım. Ah, teşekkürler, ne kadar tatlı. Ay, patladı ve elim sakız içinde şimdi. Ay Jill kesinlikle bundan mutlu kalmayacak. O onun oyuncağıydı ama. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Pekala, benim şişemin tadını deneyeceğim. Delireceğim. Bu gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Tadı nasıl? Çok havalı. Hepsini yemek istiyorum. Aa, Tayra, çok komik yiyorsun. Kendine baksana, tamamen Skittles içindesin. Sessiz ol, bana gülmek için bir sebep değil. Sizden intikam alabilirim. Ve şimdi de sen de Skittles olacaksın. Al bakalım. Vay be, ıskaladın. Aa, hayır.
Olamaz. Tam şişeme vurdun ve şimdi delik var orada. Aslında biliyor musun? Bence böylesi daha havalı. Kolayca yiyebilirim. Nefis. Şimdi çok taze bir nefesim var. Vay be, bu tamamen soğuk bir tazelik. Ne kadar güzel, baksanıza etraftaki her şey kar içinde. Aha, Jill hiçbir şey görmüyor. Gözlükleri donmuş. İlginçmiş. Çok güzel. Bella, şimdi tekrar et. Tamamdır. Bir kez daha seve seve. İşte buyurun. Kar taneleri. Ne kadar güzel. Kar taneleri. Gözlüklerimi sileyim ve göreceğim şimdi. Aha, olamaz zavallı Tayra. Bella, zor durumdayız. Tayra donmuş. Aa, şimdi ne yapacağım? Korkunç. Aa, sanırım bir fikrim var. Saç kurutma makinesiyle onu açabilirim. Hadi çözmeye çalışalım. Oo, vay be, işe yarıyor. Aa, teşekkürler Jill, bana kurtardın. Ve şimdi Bella'nın kar tanelerini de eriteceğiz. Komik değildi. Her şeyi mahvettiniz.